Evet, bahçemize köstebek dadandı. Şuradan başlayarak şu şekilde. Tabii bunların yuvalarını, geçiş bölgesini ben bozdum. Güvenlik önlemi aldık. Bu şekilde pet şişelerle tam yuvasına giriş yerine koyduk ki buradan gitsin. Bu şişeler rüzgar estikçe dönüyor. Döndükten sonra da ses çıkartıp köstebeği rahatsız ediyor. Evet, bir tane de patates diktiğimiz alana, şu alana yerleştirdik. Yine rüzgarda dönsün diye, ses çıkarsın diye buraya yerleştirdik. Şu an rüzgar yok. Evet, öbür tarafta başladı, dönüyor şu anda. Görebiliyorsanız. Evet, bu şekilde dönüyor. Bunda rüzgar yok. Rüzgar geldiğinde bu şekilde dönecek. Bakalım sonuçlar ne olacak? Merakla bekliyoruz. Evet, burada rüzgar var herhalde, dönüyor sürekli. Bu şekilde. Öbürü de dönmeye başladı. Şöyle. O daha yüksek ses çıkartıyor. Çünkü biraz daha yüksekte ve demire bağladım. Evet, biz yaklaşınca durdu. Bakalım sonuç ne olacak? Merakla bekliyoruz.